Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brock'a gelen kostümü alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ücretsiz Brawl Stars yeni yılın 13. günü ücretsiz veriyor arkadaşlar. Ve aldım hemen. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Brock'un kostümü eskiden kalma. Mesela eskiden bu kostüm vardı. Oyunu şimdi getirdi ve çok güzel bu kostüm arkadaşlar. Hemen deneyelim arkadaşlar şöyle. Bir deneyemedik ha bunu. Bir birinci olsak. Tamam, bu sefer olacağız arkadaşlar. Güzel bir yerde doğduk. Yanımda Colette var. Colette iyi değil ama yine de olsun. Oha ya. Çok kolay ölüyorum ha. Sen de ölme. Ha, tamam öldün sen. Ama kaçması güzel yani <laughs> Colette'in o kadar. Vur vur. Bir saatte anca ayıcıyı öldürdün zaten. Saklanıyor. Şimdi Brom. Nerede onlar? Şurada bir Poco var ama 4 yüklü. Hop. Şöyle şöyle. Hayır hayır, gücünü doldurun. Oha, ben onu aldım Poco'yu da ama o da vurdu bana. Bekle bekle. Al işte ya. Niye beklemiyorum? 13 yüklük adama dalıyor. Böyle bir şey var mı? Devam. Evet. Şimdi şuradaki iki tane yük var arkadaşlar. Oradan almaya çalışacağım. Yanımda Baba Pro var. Saldır. Şunu da akla gelmişler. Ama buralarda birileri olabilir diyecekken varmış da. Lan lan lan, nereden çıktın sen? Oha. <laughs> Çalıkların arasından gelmiş. Bir de bende Brown aksesuar da yok. Olsa. Oha, öldü. Yok, ben öldürmemişim ama olsun, o da bir şey. Oha. Ölme. Sakin kaç. Hayır, öldük.
Sahne önü her zaman iyidir arkadaşlar. Bir de savaş topunda oynayalım. Atışları iyi. Atışları güzel. Ölün abi. Kaç. Aferin lan. Max işe yarıyor he. Gerçekten. Poco öldün sen. Uğraşma Poco. Poco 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 Poco. Oha, can doldurdu ya çocuğa bak. Lan ultimi kullanmamışımdır inşallah. Tamam, kullanmadım herhalde. Evet, kullanmamışım. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle fırlattım. Alırım seni. Aferin lan sana. Bozkom nedir ismin? Aferin sana. Güzel tuttun topu. Max atarsan o golü de mükemmel. Bekle, ben öleceğim, ben öleceğim. Aa öldüm. Max, Max, Max koş. Koş Max koş. Ölme lan, ölme. Aferin. Hadi alacağım seni ya. Oha oha. Ayı gibi çıktı oradan la. <laughs> O golü atamazsın oğlum. Biz varken buradan o golü atamazsın. Max bizi de ışınlasaydın ne diyorum. İlla ben atacağım golü he. Öldür onu. Tamam. O topu uzaklaştırdım sonuçta. Uzatma gelecek. Hadi. Yeah, biz kazandık. Boskom işe yaradı.
Kostüm gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle detaylı ilgine bakın. Yıldız var şurada arkadaşlar. Bakın arkada şöyle. Yerinde duramıyor yani, görüyor musunuz? <laughs> Evet arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz ücretsiz şeylerin geldiğinde sizleri göstermemi istiyorsanız 10 like gelmesi yeterlidir. Ve arkadaşlar bir dahaki videomda da Dynamike'ın kostümü alacağım. Hemen göstereyim onu da. Bakın burada Dynamike'ın kostümü var. Yılbaşına özel Dynamike'ın kostümü var. 39 elmasa, onu da alacağız arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.